Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Hayırlı günler değerli izleyenler. Aile Yuvası programıyla yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, telefon bağlantısı ve WhatsApp hattı üzerinden bizlere ulaşabilir. Görüş ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda var olan sorularınızı bizlere yöneltebilirsiniz. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Allah razı olsun. Sağ olun. Sen de iyisin inşallah.
Teşekkürler hocam. Allah razı olsun. Hocam ailede var olan sorunlarla ilgili konuşmaya devam ediyoruz. Ve buna dair çözüm önerilerini bulmaya, çözüm bulmaya çalışıyoruz. Hemen hocam gelen sorularla başlayalım isterseniz. Bir izleyicimiz hocam eşinin kendisine bir yabancı gibi davrandığını söyleyen hanımefendi izleyicimiz şöyle soruyor. Diyor ki Aile Yuvası programını severek izliyoruz. Çok teşekkürler. 15 yıldır evliyiz. 3 çocuğumuz var. Eşim son zamanlarda bana adeta bir yabancı gibi davranıyor. Beni sevmediğini söylüyor. Evliliğimizin kağıt üzerinde olduğunu sürekli ifade ediyor. Çocuklara acıdığı için benimle ayrılmadığını söylüyor. Kimseye bu durumu izah etmemi de istemiyor. Aile danışmanına da gidelim diyorum fakat kendisi kabul etmiyor. Bu durumda ne yapabilirim hocam diye sormuş bir izleyicimiz.
Bismillahirrahmanirrahim. İzleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum. Yabancı gibi davranıyor derken tabii örnek vermemiş. Yani yabancı gibi davranıyor.
Evet.
Mesela işte kağıt üzerinde bu evlilik sadece çocuklar için işte filan.
Evet.
Yani sözlü ifadeler bir tarafa, acaba ne yapıyor?
Hı hı.
Mesela yabancı gibi davranırken eve mi gelmiyor veya hiç konuşmuyor mu? Hiç yüzüne bakıp da gülmüyor mu? Sormuyor mu? Ya nasılsın filan.
Yani bu detayları yok ama muhtemelen onlardan bahsediyor. Yani bir evlilikte olması gereken nedir? Yani şimdi mesela evli eşlerin birbirlerine karşı sorumlulukları nelerdir? Yani o sevgidir, saygıdır, muhabbettir, aile içerisindeki o tavır ve davranışlardır, birlikteliktir, beraberliktir. Yani mesela muhtemelen bunlardan bahsediyor. Yani bunlarda var olan o zayıflıklar, bu sorunlardan muhtemelen bahsediyor hocam. Yani kendisine eğer soğuk davranıyorsa demek ki bir ilgi alaka yok. Bundan bahsediyor muhtemelen.
Evet. Şimdi bir kere eğer sorun erkektense, yani burada yabancı gibi davranan erkekse, kadında, değil mi, erkektir, kocasıdır yabancı gibi davranan.
Tabii. Evet, evet. Tabii.
Kadının aslında erkeğe göre bu sorunu çözecek ve bu sorunun çözümünde belki kendisine yardımcı olacak fırsatları, imkanları var.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu ne demek istiyoruz? Allahu Teala kadını erkek için çekici, cazip olarak yaratmıştır.
Evet.
Yani bu fıtrat olarak öyledir.
Kadın eğer burada gerçekten eşini kendine yani böyle alıştırmak istiyorsa, alıştırmak derken yani şu anlamda yani ünsiyeti artırmak istiyorsa, eşinin kendisine olan ilgisini, muhabbetini artırmak istiyorsa, yakınlığını artırmak istiyorsa, Allahü Teala'nın kendisine lütfettiği, değil mi, yaratılış özelliklerini pekala kullanabilir. Bakın ne demek istiyorum. Herhalde anlaşılıyordur yani.
Yani hocam mesela burada kadın kendisi demiş aile danışmanına gidelim, orada varsa bir sorun çözüm bulalım.
Ama işte aile danışmanına da gidebilirler.
Yani mesela bu anlamda bir şey var, bir gayreti var ama onun dışında yapması gereken ne varsa tabii konuşulabilir.
Fakat şimdi burada tam olarak ya kendisini çok tam anlamıyor.
Evet.
Yani ne yapmak istediği konusunda bir kararsızlığı var.
Hı hı.
Yani acaba bununla yola devam edilir mi gibi bir kararsızlığı var.
Hı hı.
Ya da kendi gücünün farkında değil. Yani yaratılışının farkında değil. Yani öyle.
Hocam gücünü ortaya nasıl koyması lazım?
Nasıl?
Dediniz ya hocam kendi gücünün farkında değil. Yani eşini kendisine bağlama noktasında kendi gücünün farkında değil.
Şimdi az önce ne diyorum? Çekici diyorum. Yani kadının cazibe diye bir özelliği var.
Evet. Hı hı.
Ve bu fizikin, yani bedeninde, fiziğinde değil sadece. Sözünde var, her şeyinde var.
Evet.
O yüzden hadis-i şerif ne diyor? Kadın baştan ayağa örtülmesi gereken, yani eşi dışındakilere örtülmesi gereken avrettir diyor hadis-i şerif.
Evet.
Çünkü kadının baştan aşağı, yani komple Allahu Teala kadına böyle bir özellik vermiş.
Evet.
Eşi için çekicilik özelliği vermiş. Ama şimdi olabilir yani bazı istisnalar vardır. Kadın da bu zayıf olabilir, bunun farkında olmayabilir. Olabilir. Burada bu işin bir tarafı. Şimdi erkeğin neden yabancı gibi davrandığı üzerinde biraz herhalde durmak gerekir. Kadın açısından söylüyorum. Yani mesela bunun sebebini acaba irdelemiş mi? Nedir bunun sebebi? Mesela birilerinin yanlış, aykırı bir takım telkini midir? Olur ya, diyelim ki kocasının yakınları, yani annesi, ablası neyse, yani mesela bu kötülemiş olabilirler.
Evet.
Veya çevresinde birileri buna eşini kötülüyor olabilirler. Toplumda maalesef geçmişte olduğu gibi şu anda da haset dediğimiz şey, işte bir diyelim ki muska, sihir, değil mi? O tür şeyler de ortaya çıkarıyor. Öyle şeyler de yapanlar var. Yani bu da olabilir. Kadına, yani kocasına yani böyle bir dışarıdan birileri bir şey de yapmış olabilirler. Yani bu yuvanın huzurunu bozmak için, aradaki muhabbeti bozmak için.
Evet.
Yani bu da mümkündür. Yani burada sebebi de irdelemesi gerekir. Ha bunlar muhtemelen araştırmıştır. Muhtemelen, yani bilmiyorum ne kadarlık evliler söylüyor mu?
Hocam 15 yıldır evliyiz diyor.
Az bir zaman değil tabii.
Değil, evet.
Yani az bir zaman değil. Şimdi ilk başta da öyle midir? Öyle diyor mu? İlk başta da öyle bahsetmiyor.
Bahsetmiyor ondan.
Acaba
Son yıllarda söylüyor. Son yıllarda böyle bir durumun yaşandığını söylüyor.
son yıllarda, ilk başta öyle değil. Tamam. Yani şu ilk son yıllarda ise yani işte erkeğin ne yaşadığını birazcık herhalde görmesi lazım.
Bilmek lazım, evet.
Yani acaba maddi olarak veya çevre olarak, değil mi? Ne tür şeylere maruz kalıyor? Yani çalıştığı bir iş var da o işte sıkıntı yaşıyor veya işte bir ticaret yapıyor da o ticarette zarar mı ediyor? Yani onu ruhen, bakın ruhen etkileyen şeyler nelerdir? Biraz herhalde onun üzerine durmak lazım. Diyelim ki stabil giden bir hayatı var. Yani baştan beri aynı gidiyor. İş hayatı da öyle aynı gidiyor. O zaman izleyicimizin kendisine de bakması lazım. Acaba kendisi bu evliliğin neresinde duruyor? Yani ne kadar bu evliliğe dikkat ediyor? Eşine ne kadar dikkat ediyor? Yine bakın bu tür olaylarda her şeyin etkisi vardır. Yani evde pişen yemeğin bile etkisi vardır.
Evet.
Eğer eşiniz gerçekten de sizden her anlamda yeterli desteği görmüyorsa, yani bu dedim ya, yemek olabilir, evin bakımı olabilir, vakit düzeni olabilir, vakit disiplini olabilir veya sözlü olarak bir işte bir latife olabilir, bir hal hatır sorma olabilir vesaire.
Hı hı.
Bunların da etkisi olur, illaki vardır. Yine akrabalarla ilgili dedim ya, yani birilerinin dışarıdan bir şeyler yapması falan olduğu gibi aynı zamanda bir belli ayrılıklar, kayıplar, ölümler, bunlar da ruhen bunu etkiler. Yani bir yakınının, çok değer verdiği bir yakınının ölmesi veya işte çok değer verdiği bir yakınının işte buna bir yanlış yapması vesaire. Yani olayın arka planında neler olduğunu biz bilmiyoruz. Ama bunların hepsi böyle bir durumu netice verebilir. Böyle bir şeye sebep olabilir. Peki bazıları belki çözülebilecek şeylerdir. Yani çabuk veya kolay çözülebilecek. Bazıları ise belki zamana bırakmak gerekir bazılarını. Diyelim ki yaşadığı bir...
Yani muhtemelen hocam şimdi gerçek bir sorundan bahsedilmediğine göre ben öyle zannediyorum. Yaşanılan sorunların belki de üstesinden gelinebilecek sorunlar olduğunu düşünüyorum. Yani az önce bahsettiğiniz olası belki bazı sorunlar. Yani muhtemelen üzerinden gelinebilecek. Çünkü eğer ayrılmayı gerektirecek bir sorun yaşamış olsalardı, yani muhtemelen izleyicimiz bundan bahsedecekti. Dolayısıyla hocam yani bu genel sorunlar. Yani buna dair nasıl bir çözüm? Yani şimdi mesela bu kadın diyor ben bu durumda ne yapabilirim, ne yapması lazım? Aynı zamanda eşin üzerine düşen vazifeler nelerdir? Yani biraz daha o noktada hocam nasihat diyelim.
Yani burada kesinlikle biz olay düzelir demiyoruz. Yani eşiniz değişir demiyoruz.
Evet.
Şimdi bu hani izleyicimizin illaki bir takım çabası gayreti olmuştur zaten bu süreçte olmuştur. Fakat şimdi yabancılığı tarif ederken izleyicimiz sanki tam teşhis edemiyor. Yani işte evliliğimiz kağıt üzerinde, yani sen benim için, ben çocuklar için sana sabrediyorum filan.
O öyle söylüyor, evet.
Acaba bunu öfke haliyle mi söylüyor? Veya bu bunun sürekli bir tavrı mıdır?
Son yıllarda sürekli olan tavır.
İşte onu çok kestiremiyor işin doğrusu. Yani bir 15 yıldır evli olan birisi, 15 yıldır evli olan ve bunu bu yaşa kadar getirmiş birisi, yani meseleyi böyle bu şekilde özetlemez, bu şekilde söylemez.
Bize gelen soru en azından bu şekilde. Hı.
Yani sen kağıt üzerinde benim eşimsin, sana çocuklar için böyle demez yani. Bu cümleler son belki hani boşanma aşamasında kurulacak cümlelerdir, kurulmuş cümlelerdir. Boşanmadıklarına göre yani bu cümle biraz abartılı. Şimdi bazen kişiler
Yani hocam aslında burada bir ipucu var.
anladığını,
Diyor ki hocam bu kimseye bu durumu da izah etme. Yani bu durumun kimseye izah edilmemesini de istiyor aynı zamanda. Yani belki de hani anne babasıyla görüşme durumu olsa, konuşma durumu olsa, istişare edebilse, çözüme dair bir şeyler.
ya bu onun söylemesi bir şey değiştirmiyor. Yani bu izleyicimiz muhtemelen hepsine söylemiştir bunu zaten. Yani çünkü bu kendisinin çözemediği, aşamadığı bir problem olunca ne yapacak? Mutlaka en sık konuştuğu kim varsa, bu bacısı mıdır artık, yengesi midir, ablası mıdır ne?
Evet.
Yani bir şekilde onlarla bir iletişim kuracak veya annesi midir?
Ya da kendi ailesi de olabilir. Evet.
Yani burada bunu söylememiş olma ihtimali yok.
Bilmiyoruz.
Birlikte çözüm aramışlardır. İşte muhtemelen ilk akla gelen şey genelde az önce söyledik. Yani işte muska yapılmış, büyü yapılmış. Genelde bu söyleniyor.
Hı hı.
Veya işte psikoloji bozulmuş bir psikoloğa gidin gibi. Hani insanlar böyle hani bunu hazır tüketim malzemeleri gibi direkt akıllarına bu geliyor. İşte aile danışmanına gidin. Hemen bir olmadı bir hoca arayalım. Sizde büyü var mı yok mu diye. Ve insanlar aklına bu geliyor. Doğrudur. Yani bunun gelmesi de bir yerde doğal ama şimdi sebepleri acaba irdelerken kendisini de içine katıyorum. Ben onu ilk başta onu söyledim.
Evet.
Yani bu olayda kendi payı var mı yok mu? Şimdi herkes kendisini kusursuz, görevini hakkıyla yapan kişiler olarak görür. Nefiste bu, herkesin nefsinde bu vardır.
Öyle.
Bu erkek için de öyle, kadın için de öyle. Hatta bunu normal sosyal ilişkilerde de söyleyelim. Yani bir memur da kendi vazifesini en iyi yaptığını düşünür. Herkes kendi öyle bakar. Şimdi burada da izleyicimiz meseleyi Yani ele alırken kendisini de içine katması lazım. Ben nerede ihmal davranıyorum? Nerede hata yapıyorum? Acaba onun bana karşı ilgisizliği, yabancılığı benim davranışlarımla mı alakalıdır? Yani ben mesela eskisi kadar mı ilgi göstermiyorum gibi kendisini burada ciddi manada bir kontrol etmesi lazım. Bir hesaba çekmesi lazım.
Evet.
Ve bunun yanında tamam belli yaş dönemlerinde insanlar değişirler. Mesela 55 yaş kimine göre değişim yaşıdır.
Hı hı.
Kimine göre 50 yaşları, 45 yaşları değişim yaşıdır. Bazıları biraz daha ileri yaşlarda.
Evet.
Ciddi ciddi değişiklikler gösterirler. Ciddi tavırlar değişir yani. İşte diyelim ki sürekli çocuklarla meşgul olan bir kadın, çocuklar artık yanında olmadığı zaman yani biraz o yeni hayata uyum sağlamakta zorlanabilir filan. Yani burada o geçiş dönemiyle mi alakalıdır mesela? Yani her şeyi ne yapması lazım? Bunun sebebi olarak bir gözden geçirmesi lazım. Şimdi eğer hiçbir sebep yok, adam durduk yere böyle bir şeye girmişse o zaman da biraz sabrederek biraz işi zamana bırakıp gözetlemesi lazım. Gözetlemesi lazım. Ha burada diyelim ki adam boşamak istemiyor. Neden? Çocuklar için boşamak istemiyor falan. Boşamak istemiyor. Kadın burada yani belki kendisi boşanmak istiyorsa kocasıyla bu durumu da konuşabilir. Yani bu şekilde senin beni yok saymanla bu iş olmaz. Yani gibi.
Yani çünkü böyle bir evlilik yürümesi ne kadar doğru?
Yani hani bazıları ne diyor, mantık evliliği falan, hani bu tür terimler. Yani bizim bu evliliğimiz bir şeye uymuyor yani gibi konuşabilir.
Yani düzelmesi lazım yani.
Ama dediğimiz gibi yani 15 yıllık bir evlilik bugünlere gelmişse yani demek ki bir fedakarlık yapılmış.
Tabii.
Yani burada belki kadın bu fedakarlığı yapmıştır. Bilemiyoruz. Yani bu fedakarlık yapılmış, bugünlere gelinmiş. Kimin burada hani sorunun tabii biz genelde muhatabına göre konuşuyoruz. Yani tek taraflı oluyor genelde.
Evet.
Fakat bunları konuşurken de soruyu soran kişinin yani hatalı olma ihtimalini de konuşuyoruz. Yani bu soruyu soran kişi kendisi işte her şeyi doğru yapıyor da bize böyle soruyor falan. Hayır, öyle değil. Kendi hatalarını da görmesi lazım diyoruz. Şimdi kalp dediğiniz şey, kalpler hadis-i şerifte ne geçiyor? Allah'ın elindedir.
Evet.
Kalpler Allah'ın elindedir. Allahu Teala o kalbi dilerse sevgiyle, muhabbetle doldurur. İşte eşine karşı sevgi, başkasına değil mi karşı bir muhabbet, yakınlıkla doldurur. İsterse o kalpten sevgiyi, merhameti alır.
Evet.
Ne dedi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam?
Yanında oturan bedeviye, gelen kişiye. Hani o kişi şaşırdı ya, dedi ya Resulallah ben hiçbir çocuğumu, torunumu neyse kucağıma almış değilim. Peygamber Efendimizin kucağında artık o anda bir torunu var, değil mi?
Evet.
Peygamber Efendimiz ne buyurdu ona? Senin kalbinden Allah merhameti almışsa, şefkati almışsa ben ne yapabilirim?
Evet, tabii.
Yani Allahu Teala kalplerden alabilir, şefkati çeker alır, merhameti çeker alır. O kalpler onun elindedir. Şimdi o yüzden burada dua da çok önemli. Yani Ya Rabbi işte onun kalbine merhameti koy, muhabbeti koy, ünsiyeti koy, ülfeti koy. Şimdi nikah duasında duayı yapan kişi ne diyor? Allahümme ec'al beynehuma ülfeten ve muhabbeten ve karara diyor.
Hı hı.
Yani aralarına bir ülfet koy, bir ünsiyet koy, bir muhabbet koy, bir yakınlık koy. Ve bu akti, bu nikah akdini vec'al hadel akde meymunen ve mübareke diyor. Yani uğurlu kıl, mübarek kıl. Şimdi yine devamında ve la tec'al beynehuma nefreten ve firara. Yani aralarına nefret kılma, firar, ayrılık kılma. Demek ki muhabbeti verecek olan Cenab-ı Mevla'dır, kalplerin sahibidir. O yüzden hadis-i şerifte ya mukallibel kulub diyor. Ey kalpleri evirip çeviren, ey kalpleri halden hale çeviren. Ey mukallibel kulub, havvil halena ila ahsenil hal diyor. Yani bizim halimizi en güzel hale çevir. Kalplere hükmeden, bakın kalpleri elinde tutan, o kalplere dilediği gibi muhabbet yerleştiren, şefkat yerleştiren, merhamet yerleştiren Allahu Teala'dan onu istemek lazım.
Evet.
Onu istemek lazım. Artık bu duamız, istediğimiz yani şey herhalde edebe uygun, adabına uygun şekilde yapılacak. Yani mesela sadaka vererek dua etmek, sadaka vererek istemek, Allahu Teala'nın güzel isimleriyle istemek, mübarek zamanlarda, mübarek mekanlarda istemek, başkasından bunu istemek. Yani işte nedir? Seçkin kimselerden veya büyüklerden dua etmesini istemek. Değil mi mesela?
Hı hı.
Yani duanın adabı neyse ona riayet edilerek artık seher vakitlerinde mi olur, namazın sonlarında mı olur dediğimiz gibi. Yani bu şekilde bunu istemesi lazım. Eğer gerçekten bu evliliği sürdürmeye niyetlilerse,
Hı hı.
kararlılarsa ve kocasında gördüğü bir sıkıntı var, bir zorluk var, bir yabancılık var. Ne diyecek? Allah'ım bu sıkıntıyı gider, bu zorluğu gider, ondan bu yabancılığı gider gibi.
Yani eşiyle de konuşması lazım yani bence hocam.
Peki
Yani eşiyle oturup konuşması lazım.
konuşmuştur. Bunlar sürekli konuşuluyordur.
Yani bir evliliğin böyle sürdürülemeyeceğini bunu anlatması lazım.
Evet. Tabii ama Gerçekten de bütün bunlardan sonra yani kadın her gün böyle bu çileyi, bu azabı, bu ızdırabı çekemeyecekse, yani buna sabredemeyecekse, İlla ki yani burada kalkıp da hayır sen ona mahkumsun, mecbursun, onun kölesisin, onun şususun, bususun denmez. Yani yok işte çocuk var, yok efendim bu kadar yıl getirilmiş filan. İslam hiçbir kimseyi bir kimseye ne yapmıyor? Mecbur etmiyor.
Tabii, bırakmıyor.
Evet, kadın kocasına itaat eder. Kadın kocasına itaatle büyük makamlar elde eder. Kadın bu şekilde Allahu Teala'yı da razı eder.
Tabii.
Cennetini de bu şekilde elde eder. Ama şimdi o kocanın kalkıp da böyle bu keyfi bir şekilde madem kadın bana itaat edecek ben de istediğimi söylerim, istediğimi yaparım, ona derim ki işte sen benimle işte yabancısın, sen kağıt üzerinde benimle evlisin gibi.
Hı hı.
Şimdi zihar dediğimiz bir olay vardı değil mi? Zihar neydi?
Evet.
İşte kadına yaklaşmamak, sen bana işte anamın sırtı gibisin deyip hani işte benden uzak dur, ben sana yabancıyım gibi bir Araplarda böyle bir adet vardı. İşte kadına kızdıkları zaman kadını kendilerinden uzak tutuyorlardı. Ve böyle bir örnek var. Kur'an-ı Kerim'de de işte Mücadele Suresinin nüzul sebebi olan, değil mi? Bir örnek, Havle isminde bir kadın gelip Allah Resulüne şikayet ediyor. Yani kocam bana böyle dedi. Sen bana anamın sırtı gibisin. Benden artık yaklaşma. Yabancısın bana. Peygamber Efendimiz de Aleyhisselatü Vesselam hani o anda yani net bir çözüm yok o anda. Aleyhisselatü Vesselam hani sabret filan deyince ayet indi. Mücadele Suresinin ilk ayeti indi. Yani Allahu Teala işte kocasından şikayette bulunan kadının sesini işitti. Değil mi? İşitti diye. Şimdi böyle yapan erkek için, bakın böyle yapan erkek için bir ceza öngörüyor. Bir ceza öngörüyor. İşte bir kefaret öngörüyor. Yani bu işler böyle erkek istediği gibi hanımına sen benden uzak dur, efendim, sen kağıt üzerinde benimle evlisin filan. Bu işlerin bir bedeli var.
Tabii.
Bu böyle karşınızda ki eşiniz fakat karşınızda bir sıradan bir canlı yok. Yani böyle kaldı ki sıradan bir canlıya bile her istediğinizi yapamazsınız.
Yapamaz.
Yani bir kedi yok karşınızda, bir ne bileyim yani. Dolayısıyla bu keyfilik işte ya ne yapalım sabredelim filan. Yani adam keyfi davranırsa tabii sabredebilirsiniz. Eğer Allahu Teala sabrı verirse sabır da bir seçenektir. İşte nedir? Çok uzun sürmüyor. Hayat dediğiniz yani zaten yaşlandıkça artık eskisi şeyler düşüyor. Yani şurada yani bir süre sonra tamam mükafatını dünyada da alıyorsunuz, ahirette de alıyorsunuz.
Belki de sabır ve dua ilaç olacak kendisi.
Ama şimdi Bakın şeriat sınır koyar. Şeriat sınır koyar. Şeriatın ötesinde tasavvuf ise diyelim ki nedir? Orada size şahsi olarak bir azimet verir. Yani işte sabredersen işte dünyada mükafatı var. Ama şeriat ne diyor? Yani burada senin işte diyelim ki mahkemede şurada burada bir takım hakların var. Öyle mi? Hakların var. Sınır koyuyor yani. Dolayısıyla burada kadının kocasıyla tabii ki dedik ya konuşmuştur, şey yapmıştır ama dayanılamaz bir hale gelmişse artık çözümsüz değil mesele. Ama bakın bütün her şeyi özetlemeye çalıştık. Her şeyi özetlemeye çalıştık. Yani kocasının böyle davranmasının sebepleri, bunu araştırabilir. Bu sebepler üzerinde kafa yorabilirler. Yani işte bu neden kaynaklanıyor? Kocasının kendisine yabancılığı neden kaynaklanıyor? Ve bunun belki bir sebebi kendisidir. Kendi ihmalleridir dedik. Oraya yoğunlaşabilir ve hakeza. Yani baştan.